Arkadaşlar Esila yine buzdolabına tırmanıyor. Bakın. Bakın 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 nasıl yapıyor. Yapamadı. Yapamadı. Artık Esila büyümüş. Ne yapıyorsun? Bak bak bak. Aa, nasıl tırmandı? <laughs> Tamam yeter in. Esila, benim sana sürprizim var.
Ne?
Acaba ne?
Pasta!
Evet, ben sana pasta aldım. Hadi gel açalım bunu. Hemencik açalım. Acaba içinden nasıl bir pasta çıkacak?
Çok merak ediyorum ben.
Ay ben de çok merak ediyorum anneciğim. Hazır mısın?
Evet.
Hadi bakalım.
Hazırım. Şöyle görünüyor.
Açıyoruz. Görünüyor mu?
Orası. Evet.
Ne renk?
Bakacağız. Uçak mı?
Evet. Ta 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 ta.
Bir tane tadına bakacağız.
Arkadaşlar, aa, parmağını yapma. Şimdi onu mum koyalım anneciğim. Sen onu üfle, tamam mı? Hadi bakalım. Evet, Esila'nın pastası hazır. Şimdi ben ona götüreyim de pastasını üflesin. Ay, ay sönecek, mumlar sönecek. Geliyor Esi, geliyor. Aa, Esila orada bebeğini sallıyor. İyi ki doğdun Esila. İyi ki doğdun Esila. Arkadaşlar aslında bugün Esila'nın doğum günü değil ama Esila pastayı gördü ve çok istedi bu pastayı. Ben de o yüzden aldım. Oraya otur anneciğim, şimdi bu pastayı üfleyeceksin. Otur bakalım. Hazır mısın? Evet Esicim, şimdi pastayı üfleme zamanı. Aa, daha çekmedim. Neden üfledin hemen? Aa, Esila. Johnny, Johnny. Eating pasta. Aa, yapma sakın. Suratına yapıştırırım ha. Hadi şimdi bıçak. O zaman bir kere daha yakalım onu, bir daha üfle. Hadi geldim. Aa, nereye çıkmışsın? Esila. Pasta nasıl üfle? Aa, sıkıştı oraya Esi. Oraya sıkıştı. Esi aç kapıyı, bak karanlık oluyor, seni göremiyorum.
Hadi hadi yememeyelim.
Orada kalacaksın Esi. Nasıl ineceksin oradan? Ablası kim indirecek onu? Aa, indi zaten, hadi. Bir, iki. Sakın üfleme. Üfleme, dur. Dur. Ha, kızarım hadi. Bir, iki, üç. Üfle. <laughs> Hadi. Hadi. Aferin, alkış. Şimdi tabak getirelim, hemen bunu yiyelim. Koş. Koş çabuk. Çabuk hemen bunu yiyelim arkadaşlar. Hemencik bunu yemek istiyoruz biz. Evet anneciğim, şimdi pastayı keselim ve hemen yiyelim, tamam mı?
Arkadaşlar bir tane parmak at.
Parmak atma, dur keseceğim ben şimdi bunu, bir dakika. Kesiyoruz.
Ben bunu almak istiyorum.
Kesiyoruz.
Bir de bunu almak istiyorum.
Evet, kestik.
Bir de bir daha şeyi.
Ben yiyeceğim.
Bir de buradan.
Hayır.
Niye bu böyle kesilmiyor ya? Ne oldu pastayı hep içim oldu.
Ama böyle böyle.
Hemen bir tane çatal.
Hemen getir bakalım Esila.
Yaprak.
Bu ne?
Ağzını getir kızım. Aa, bırak onu Esila'nın o.
Böleyim.
Aç ağzını.
Hayır, hayır.
Elleme Selin. Aç ağzını. Evet, nasıl? Güzel mi?
Güzel mi?
Hadi para yaparak
Beğendin mi? Bir tane de ben yiyeyim bakalım. Hmm. Hı hı.
Hmm.
Gülü mü yedin?
O gül Kyoto.
Gülü yedi. Hadi bakalım.
Kyoto Esila. Aç ağzını.
Çok değil anne.
Aç ağzını.
Aferin. <laughs> Beğendin mi? Tamam, şimdi arkadaşlara bir el salla.
Bay bay.
Arkadaşlar, Ayşecik Tuğbe kanalına abone olmayı, videomuzu beğendiyseniz like atmayı unutmayın.
Biz buradan yeter burada gidelim. Anne çatal bitmiş.
Çatal mı bitmiş?
Evet.
Allah Allah. Sizleri çok seviyoruz arkadaşlar. Hoşça kalın.
Bay bay.
Bakalım.
Merhaba arkadaşlar. Buraya gidiyoruz.
Nereye gidiyoruz?
Tabii ki buraya mama açılmış.
Ne var orada?
Mama.
Mamacı mı açılmış?
Evet.
Hadi mamacıya gidelim o zaman.
Peki.
Hadi bakalım.
Ben bir bana bakıyorum da bakın.
Evet, çok güzel kapları var Esila'nın. Yavaş. Aa, Esila. Hadi çekeyim seni. Hadi bakalım. Yokmuş anneciğim, orada çay satılıyormuş. Esila. Bak orada ne var? Dur orada. Şöyle çekeyim. Tamam mı? Yeter mi? Hadi gel.
Resim çekiyorsun.
Resim çektik.
Abi burada resim çek.
<laughs> Hadi gel bir tane de böyle çekelim. Geç orada dur. Biraz bu tarafa geç. Bir tane bu tarafa geç birazcık. Biraz daha. Biraz daha. Azıcık daha. Tamam. O ama <laughs> tamam, hadi gel. Çektim. Hadi gidelim. Bakalım dezenfektan. Hadi sık. Çalışmıyor, bozulmuş mu? Yok mu? Dur ben yapayım. Aa, bitmiş. Ona bakalım. Sıktı mı? Heh, bak şunu da çekelim. Arkadaşlar yardımlarınızı bekliyoruz. Sakarya için, Eymen için. Gel, neredesin? Hı. Aferin sana.
Esi. Noel Baba sana şeker getirmiş. Neredesin? Pamuk şeker getirmiş Esi. Neredesin? Esila neredesin? Esi. Ah! Esi! Oraya mı girdin? Bak Noel Baba sana ne getirmiş.
Ben Noel Baba'yım.
Bakar mısın? Sen Noel Baba mısın? Bak sana bir tane pamuk şeker getirmiş Noel Baba. Yoksa sen mi bunu bıraktın oraya?
Benim. Evet.
Sana bir şey daha getirmiş biliyor musun?
Anne.
Bunu al.
Tamam.
Bekle getireceğim. Esila bir de sana sakız getirmiş kocaman. Yine nereye kayboldun? Yine mi oraya girdin? Aa, yine sepete girmiş.
Aa, şimdi.
Esi. Tamam çık oradan çık. Gel buna bak, rengarenk şekerler de gelmiş sana. Çık oradan, neden oraya giriyorsun? Gel bakalım.
Benim adım Noel Baba.
Noel Baba mı? Şimdi bir şey diyeceğim sana.
Ne?
Gel buraya. Bundan alıyorsun, bir tane yiyeceksin, tamam mı? Çok yemek yok.
Tamam.
Ben hemen içeri gidiyorum, geliyorum. Hadi içeri gel. Geç içeri, bunu da alalım. Geç içeri. Aferin sana. Nereye gitti? Acaba şekerleri ne yaptı bakayım. Nereye gitti acaba? Acaba nerede? Neredesin Esi? Şu ışığı da açayım. Neredesin? Esi. Aa, ses geliyor Esila. Dolaba mı saklandın? Gel bakayım. Çık oradan. Neredesin? Hii. Aa, bana bak. Johnny, Johnny.
Baba.
Eating sugar.
Baba.
Telling lies. Open your mouth.
Aa.
Ha, o şekerleri ver bana çabuk. Şimdi bunu ben alıyorum ve saklıyorum, tamam mı?
Tamam.
Seni gidi seni. Bir daha yemek yok. Bunu götüreyim de saklayayım. Nereye koysam acaba? Aa, buldum, dolabın üstüne koyayım. Ha, şuraya bırakayım. Buradan alamaz. Hı.
Hep bu şekerleri ben. Hep bu şekerleri buldum. Şimdi yiyeceğim hepsini. Anne beni görmeden saklanacağım. Ay, bozuk ki.
Esila. Nereye? Bu şekerleri kesin aldı. Bir bakayım. Kesin bu şekerleri aldı. Bakayım. Hii! Esila. Neredesin? Neredesin? Yine şekerleri mi aldın kız? Bak şimdi aha.
Nam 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 nam.
Aa! Aa, yine döktü. Johnny, Johnny.
Eating sugar. Telling lies. Open your mouth.
Aa.
Ver o şekerleri. Seni gidi seni. Bu şekerleri bir daha saklayacağım. Yemek yok dedim sana. Dişlerin çürür anneciğim. Ne yapıyorsun? Tartılıyor musun? Esila. Sen orada oyna, tamam mı? Ben de bu şekerleri saklayayım hemencecik. Nereye saklasam? Nereye saklasam? Bir dakika, bir dakika. Buldum, şuraya koyayım. Tamam, buraya gelmez. Sen orada dur, tamam mı?
Anne elmiş. Anneciğim cam şekerleri sakladım. Acaba oyun odasına bakalım. Acaba nereye sakladı? Buldum. Anne giremiyorum.